Merhaba, umarım ki iyisiniz. Ben bugün buraya geldim çünkü benim arkadaşlarım hep benden sorular soruyor bu online business hakkındaki ben advertise yapıyorum. Çok sorularınız var aklınızda ve ben istiyorum ki bundan sonra haftada iki defa, maybe bir defa cevap versem sorularınıza ve videoyu burada kaydediyorum ki herkes o soruyu aklında var, burada cevap alsın. Birinci, hep soruyorlar ki experience biz istiyoruz. Mesela biz computerden hiçbir şey bilmiyoruz. Ben bugün istiyorum ki söylesem ki bu business, online business ki şimdi çok insan, 150,000 people bunu yapıyorlar, insanlar yapıyorlar her yerde. Doktor var, mühendis var. Ben kendim bir 13 yıldır ki bir okulda Toronto'da çalışıyorum. It's a private high school, lise, özel okul ki ben orada müdürüm. 13 yıldır ve benim hiç IT experience'im yoktu. Ama bu işi başlamışım. 7 ay oldu ki bunu yapıyorum. Çok da mutluyum ki bu işi ben başladım. Çünkü olabiliyor ki siz part time ve full time yapın bunu. Hatta insanlar var ki ev kadınlar, hiç hiç experience'leri yok. Onun için başlıyorlar. Söyledim. Doktor var, mühendis var, ev kadını var. Herkes bu işi yapabiliyor. Çünkü trainingler hepsi step by step video based training orada var ki o her zaman sizin için açık. O zaman ki başlamak istediğiniz bu business'i, o trainingler hep orada var, hep update oluyor ve sizin bir mentor ve coach'unuz var ki 24 hours size bilgi verecekler. Onun için hiç korkmayın. Eğer başlamak istiyorsunuz, you don't need to have any experience. İyi günler.